Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Driving Empire. Ortamın amına koyayım.
Allah Allah.
Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Hatta bu akşam.
Niye?
S C.
<laughs>
Dur be- beni arabamın yanına götür.
Arabada eşelim.
Uf. Araba da araba ha.
La, in, la bunlar Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Ya beni bayi diye yaşınladı. Oğlum ben gemi almak istemiyorum. <laughs>
Çık çık. Çık bayilikten yoksa öleceksin.
Oha ben neredeyim?
Bin yanıma. Yanıma bin.
Bir dakika bir dakika.
Yanıma bin götüreyim işte oraya kadar.
Bas.
Aman abi.
Öldük. iki bin bir.
Şuradan çıkabilecek. Buradan geri geri çıkalım kanka. Çıkmaz. Ön tamponlar pısık. Araba benim araba pısık.
Çıkmaz. Çıkmaz. Benimki de basık, full basık.
Full mü? Dur bir deneyelim.
<laughs> Çıkmaz. Aynen kanka çıkmayacak.
Hakka Aa doğru lan B M W. Aynen.
Aynen kanka çıkmıyor.
Benimki benimki.
Hızlı gelecek lan hızlı.
He öyle mi? Tamam bekle.
Araba ölüyor ama olsun. Al çıktım.
Eğer oradan uçarsam senin suçun.
<laughs>
Tamam. Gel. Dur oyunun sesini açayım. Biraz duysunlar egzoz.
Orası çıkmaz öyle. O araba uçuyor yalnız.
İstiyorsan düşük modeli çıkartak kanka. Ama ilk önce bir motorunu göstererek şu aracın dur.
<laughs> Olabilir.
Benimki bu arada kanka mat. Mat siyah. Uf.
Oyun anlaştık peki.
Ee, mükemmel mükemmel. Uf. Neyse. Şimdi evet arkadaşlar. Gel.
Uçak.
Sende başka hangi model var kanka? iki bin yirmi üç.
iki bin bir var, iki bin on bir var, e, bin dokuz yüz doksan iki var.
Ha, bin dokuz yüz doksan iki seçelim. İkimizinki de güçlüydü. Uf, araçlara bak be. Oğlum.
Uçan dur.
Kanka yavaş yavaş böyle mesela gaza bastın sonra çek, bas çek, bas çek. Mükemmel oluyor.
Gaza abandın ya kanka, sonra bir çekeceğim.
Böyle mi kanka? Gel gel ya. Ya yan yana değil. Birinci viteste kesecek o.
Dur ki o zaman şey yapayım. Bas bas. Çıkmaz yok. Şu an iyiyiz bak. Tampon yapacak mısın?
Ama araba ölüyor.
Bazen gazı bırak kanka, mükemmel ses çıkıyor. Sen ben de sen ben de ışınlanıyor oğlum.
Çaprazlama değil mi? <laughs> Tam tersi. Sen de.
Sarmadı hiç. Bence normal gidek ya. Otomatiğe al bas. Oo, ölüm. Canavar arabalar çıkıyor. Görüyor musun? Benim araba zıplıyor.
Ha. <laughs> Gördün mü?
Gördüm gördüm.
<laughs> Kırıldı.
Nereden gidiyoruz?
Sen önden git, ben seni takip ediyorum o zaman.
Tamam. Olmazsa bir R P yaparız diyecek de bayiliğe geri geldik.
Sonra işten üstüne oynarsan daha iyi oluyor.
Evet bu arada hız göster anana avradım. Hız gösterme simgesi falan güzel. Ama beş vites ya. Arkadaşlar bundan sonra Vehicle Legends isteyen varsa yoruma yazsın. Çekeceğim. Anana avradım.
Sen yanlamasını anlamayacaktım bu arada böyle bir şey olduğunu.
Hatta uçuyordum. Kanka eskiden ben Bugatti vardı altımda. Bir basıyordum. Direkt ben böyle uçuyordum böyle dış oraya doğru. Görmen lazım. Ş- şöyle bu sefer şöyle gidelim kanka.
Ananı avradını. Ha tamam.
Allah işte.
Keskin dönüş var kanka bazı yerlerde. Dikkatli, fazla basma yani. Bazen çek gazla.
Dikkat mi? Dikkat mi?
Dikkat mi?
B M W'ye dikkat. Ee.
Tampon yaptım ben, haberin olsun.
<laughs> Come on, come on, come on, dikkatli gel.
Bonga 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 bonga. Ananı avradını.
Dur dur.
Ah siktir. Gel kanka iki bin on birleri çıkartak.
Bak.
Dur bak şuna bakayım bir. Uf.
Lan ben iki bin beş çıkarmışım yanlışlıkla.
Patinaj çeke çeke çıkıyor.
Çıksana çık ya.
Kaan senin kendi güçlendirilmiş ya, biraz az mı abartsam?
Tamam.
Benim arabalar stok. Sadece o bin dokuz yüz doksan ikili full. Ama bunu da fulllemeyi düşünüyorum ya. Veya giderim kanka iki bin on dört müydü? iki bin biri fulllerim.
Vallahi bence bunu fulle.
Bunu mu fullleyeyim?
Bence.
Tamam gel kanka, drag yarı bak haritalardan drag yarışına gel. Drag yarışına yani sürükleyici yarışına gel kanka. Ya aga var birisi zaten ya. Üf. Aa çıktı gel. İki, bin dokuz yüz doksan ikiyi seç. Kapıştırak kim alacak? Al sen onu.
Bir dakika. Alınmadı, alamadım. Heh.
Gel. İki efsane.
Bir geliyor. Hayır, heh, gelemedi.
Jantı da değiştirmeyi düşünüyorum ya. Dodge bir git ya. Saplarız. Ağlarsın sonra.
<laughs> Bir de önden başlıyor ya.
Çarptım ama. He kanka iyi oynadım.
Anne.
Sor.
Ama artık iyi para vermiyor ya drag yarışları.
Hı hı.
Bas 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 bas. Frene aban da ha ha of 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 yan verdi. elli bin param oldu. Güçlendiririm ben iki bin biri. iki bin bir miydi? iki bin on birdi. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Sevdiğim bir şey oldu. İyi ki de oldu.
Wow.
Senin şeye gelmem peki. <laughs> Şeride geç lan. He kanka. İyi oynadım.
Sen mi kazandın? <laughs> Oha, nasıl kazandın lan?
Evet. Kanka görmüyor musun?
Kanka sen sen benim arkamda oluyorsun bende.
Işınlanıyoruz kanka. Sen, ya senin internetin kötü oluyor ya da benim internetim kötü oluyor. O zaman kazanıyoruz.
Dur ben şunu tokatlayayım dur.
Ben tokatlayacağım amına koyayım.
<laughs> Ay yanlışla girdim.
Aa siktir, geçmiş olsun. Aa ben de başka birisiyle yapacağım. A- ama adam Tesla seçti ya. Gay. Arkadaşlar bizim araba çevremizde Tesla seçen gaydir. Eskiden biz de kullanıyorduk. Ama şu an ne var? Galerimize baksanıza.
Kanka tokatladım. Kanka tokatladım.
Adam yarışmadı ki. Adam vurma.
Ben ona tokat tokatladım.
Adam basmadı bile.
Tokatladım tokatladım. Allah Allah.
Ya oğlum gelmiş bana artist taslıyor ya. Bakayım altındakine bakarak konuş.
Hayırdır birader?
Aa ben girdim. Baba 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 gay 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 gay'e bak gay'e. Gay'e bak gay. Ka şimdi bu altındaki arabada elektrikli olsaydı ben de geçmez miydim?
Geçerli.
Ben de elektrikli çıkarttım, hadi bakalım yem mi yemem mi o?
Bir dakika, bir dakika. O adamla bir kapışmak istiyorum.
Gördün mü kanka? iki bin yirmi üç B M W.
<laughs> Gördüm bu arada.
Bak kanka iki bin yirmi üç B M W şey e, dört çeker. Pati çekmiyor.
Dur şuraya tokatlayıp geliyorum ben.
iki bin on dört B M W'yi göstereyim arkadaşlar size.
Bu arada tokatladım kanka.
Şöyle göstereyim.
Kanka tokatladım. İkisini de tokat- tokatladım.
Mustang'im var kanka, normal. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel araba.
Ama sondaki duvarda da çok güzel taklattım.
Her bak Tesla'sı var. Kamber yapmış full. Gelmiş artistik taslıyor.
<laughs>
Amına koyayım, tamam.
Arkadaşlar ben bunu bir beş ben bunu.
Tamam tamam ben de gidiyorum. Ben gidiyorum bu B M W'yi fullüyorum lan, bekle. altmış dokuz K param var. Yetmese de fullleyeceğim sonuna kadar. Amına koyayım, bu ne lan? Bir tane daha Tesla. Bunlar gay olmuş.
<laughs> Bu arada Tesla gay arabası.
Evet. Bizim dilimizde öyle arkadaşlar. Bizim B M W cam-, camiamızda böyle. Ne deniyordu? A-, amia mı camia mı neydi? İşte şunu fulle. Para kalırsa onları fulleriz kardeş. Buraya de kaldım. Lastikler fulle. Fulle amına koyayım, para var. Fullledim kanka bu arada.
Evet.
Rahat fullledim hem de. Bakayım.
Tesla Tesla ile Tesla ya da Tesla ile Mercedes kapışıyor galiba.
Uf, öyle bir sesi var ki kanka şu an. Canavar canavar. Kanka bu arada şey kanka, o Tesla'nın aynısı bu Dealership Tycoon'un Dealership'te var aynı yerde. Gelecek mi kanka? Fullledim ben B M iki bin on yedi.
Nereye?
Drag yarışı. Neredesin oğlum sen? Oo. O. <laughs> Aa, Mercedes. Gel bakayım buraya prenses.
Bekle, motoru Tesla'ya kapıştırıyoruz kanka, izle.
Sapla! Oğlum ya, turbo basarak geçti ibne.
Kanka.
Ha.
Motor mu alır, e, Tesla mı?
Motor.
Tesla aldı. <laughs>
Normal kanka, elektrikli. Tamam biz de elektrik takak. Ne anladım ben bu işten?
Bekle, ben o Mercedes'le yarışmak istiyorum.
Ha tamam dur çıkayım o zaman. Ama Tesla geldi kanka.
Oha, gördün mü beni?
Ya kanka Mercedes son anda geçti ya. Yoksa kazanıyordum.
Ben Mercedes'i tur atlıyorum. İstiyorsan ben bin dokuz yüz doksan ikiyi çıkarmayayım.
Kanka bak ben ben de kendi makinemi çıkarttım, hadi bakayım. Makineyi görüyor musun kanka?
Ay bakayım bir dakika. O ne lan?
Game Pass kanka. Ya Game Game Pass değil daha doğrusu, Limited.
Nereden aldın?
Aa bak Limited bu da var. Dur göstereyim. Nasıl kanka? Çok iyi gidiyor.
Onu dün göstermiştim.
Evet. Bunu da göstermiştim de unuttum. Şu Mercedes'le kapışmak istiyorum. Dur dur.
Ben hayır, ben kapışacağım.
Tamam gel.
Sal sal sal.
Gel.
Götürmüş.
Evet. Yarışmacımız yaşıyor.
Yavaş git ama ben. <laughs> Gördün mü?
Gördüm kanka. Uf, oh oğlum. O B M W'ye saplamak istiyorum şu an.
B M W'ye.
Ha, B M W demişim. Yanlış dedim. Pardon pardon amına koyayım. Az kalsın sikiliyordum.
Kan motor baksana benim.
Mükemmel süspansiyon kanka.
Neyse ben iki bin bir model fullleyeceğim onu. Bunu. Bir gideyim. Fullleyebildiğim, yani yükseltebildiğim kadar yükseltirim, gelirim. Uf, B M W'ler kanka, iki B M W var, bir Mercedes, bir gay arabası Tesla.
Ben de.
Bir S iki bin, iki S iki bin. Yok la bu Tesla değil, yanlış dedim.
Ha, istemiyorum laf söyle bana.
İki tane S iki bin kanka, iki B M W, bir tane Mercedes, bir tane de markasını unuttuğum bir tane araba.
Nerede?
Şu an dealership'in önünde. Yetmiyor bunlar almaya ya. Lastikler var bunları. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. B M W'siz kalmayın.
Bay bay. <laughs>
Yok. Gel kanka. Başlangıca gel. B M W. Ben de şeyi al çıkartayım iki bin on biri.
Oha benim arabaya ne oldu lan? Abi arabaya bak.
Dur iki bin on biri ben de çıkartacağım. Gel. Çıkart iki bin on biri, aç ikili şeyleri. Dörtlüleri. Aç ışığı. Gel geçiyoruz bizim oraya. Anana görmedim orayı. Dur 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 sağ yapacağız. Heh, dön oradan. Dön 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 dön. Git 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 git. Yavaşla yavaşla. Heh. Tamam gel gel, burası burası. Gel burada bitirek gidiyor. Burası güzel yer. Ah ağaca çarptım. Kim koydu bu ağacı buraya? B M W sahibiyiz. Kaldırılmasını istiyoruz. Gel.
Çaprazlama koy.
Mükemmel ya. Dur bir de şöyle şöyle bırakayım tekeri. Ya durmuyor ya, neyse. Aç şunları. Gel in arabadan. Geç arabanın önüne. Şöyle. Heh. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. B M W'siz kalmayın. Yorulduk biz de daha.
Aldım.
Sabah üç dört video çektik. Zaten birisinde kavga ettik. O yüzden atmadım videoyu. Ha, küçük bir
Ben Mustang'ı sattım.
küçük bir
Supra'yı da sattım. Satsam mı satmasam mı?
sat sat. Gereksiz. Ee, kanka.
Sattım. Supra'yı yüz dört birim var. He.
Şimdi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu izliyorsunuz, bari yorum yapın. Lan niye aynı ha iki ha anladım, dur ben de çıkartayım. Ben de diyorum bu aynı aracı niye çıkarttın?
Selektör ki.
İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu videoyu attıktan sonra belki hiç video gelmeyebilir. O yüzden iyi izleyin bu videoyu. Hiç dediğim o kadar da değil yani. Bir haftalık falan. Bir hafta videosuz kalacaksınız. Diğer videolarla ida- idare edin.
Neden? Çünkü.
Tatile gidiyoruz. Bizim de bir şeyimiz var ya. Raklık. Bizim de dinlenmemiz gerekiyor. Bizi, biz insan değil miyiz?
<laughs>
Aç kapakları kanka. Mükemmel ya. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok diyorum, kapatamıyorum videoyu. Şu güzelliği nasıl göstermeden kapatabilirim ki yani. Neyse. Ama şimdi sevdiğim kızdan güzeldir. Onu onu söyleyeyim bir ilk önce. Ee, hoşça kalın, görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. B M W'siz kalmamaya devam edin. Son bir kez teker yapalım.